Bu parçada bir düşünce sistemi için hangisinin gerekliliği vurgulanmıştır diye soruyor. B'de genellenebilirlik, C'de gerçekliğe uygun yargıda bulunmak anlamına gelen doğruluk, D'de bilginin gerçeklikle örtüşmesi anlamına gelen uygunluk ve E'de nesnellik anlamına gelen genel geçerlik. Arkadaşlar, bir düşünce sistemini ortaya koyarken kendi içinde çelişkiler barınmadığından emin olmamız gerekir. Yani bir düşüncenin kendi içinde çelişkilerin, zıtlıkların olmamasına tutarlılık denmektedir. Bu yüzden de cevabımız A seçeneği olacaktır. Karşılaştığım çocukların yaramaz olduğunu görmem, ben de çocukların hepsinin yaramaz olduğuna dair bir algı oluşturabilir. Her ne kadar bu düşüncem tam anlamıyla yani yüzde yüz bir doğruluk oranına sahip olmasa bile kendime çıkış noktası yapabileceğim bir akıl yürütmedir. Bu parçada anlatılan akıl yürütme ile ilgili hangisi söylenebilir? A'da kavramsal çıkarıma dayandığından sistemlidir. B'de özel bir alandan özel bir alana doğru yapılmıştır. C'de dayanak noktasından açıklar, bunun bir akıl yürütmedir. D'de tekil olanın bilgisinden yola çıkarak yapılan genellemeye dayanır. E'de ise kişisel algıların kısıtlılığından dolayı güvenilir değildir. Arkadaşlar, şu ana kadar karşılaştığımız çocukların yaramaz olduğunu tecrübe ettikten sonra çocukların hepsi yaramazdır dediğimiz zaman bir genelleme yapmış oluyoruz. İşte bu genelleme tümevarımdır. Yani tekil olanın bilgisinden yola çıkarak bir genellemeye ulaştığımız için cevabımız D olur. Parçada anlatılanlardan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İnsanın yapıp etmeleri üzerine ahlak alanında ortaya koyulan düşünceler, iyi, kötü, sorumluluk, özgürlük gibi kavramlar çerçevesinde oluşur. Bir eylemin iyi ya da kötü olduğu tanımlanabilir ancak eylemin doğru ya da yanlışlığı ile ilgili yapılacak yorum ahlak alanının dışında kalır. Yani yargının nesnesine uygunluğu söz konusu olabilirken eylemin nesnesine uygunluğu gibi bir durumdan bahsedilemez. A'da insanın yargısı değer alanı üzerine kuruludur. B'de ahlakın kavramları ile bilginin kavramları iç içedir. C'de her eylemin bir gerçekliği vardır. D'de gerçekliği olmayan şeylerin doğruluğu olabilir. E'de doğruluk ahlakla değil bilgi ile ilgili bir kavramdır. Arkadaşlar bakın, eylemin doğru ya da yanlışlığı ile ilgili yapılacak yorum ahlak alanının dışında kalır diyor. Neden? Çünkü eylemin doğru ya da yanlışlığı bilgi kapsamında değerlendirilir. Epistemolojinin yani bilgi felsefesinin konusudur. Bu yüzden gerçeklik ile yargısal anlamda örtüşme anlamına gelen doğruluk ahlakın değil bilginin konusudur. Cevap E olur.
Yer alan akıl yürütme hangisine aittir? Gördüğüm birinci kuş uçtu. İkinci kuş uçtu. Üçüncü kuş uçtu. O halde tüm kuşlar uçar. Tümden gelimde bütünden özele doğru gidilir. Analoji ve benzeşim aynı anlama gelir. Özelden özele gitmek demektir. Çelişiklik tutarsızlık olması demektir. Eğer iki tane önermede nicelik ve nitelik bakımından farklılık olursa çelişki olur. Birinci, ikinci ve üçüncü kuş. Bunların hepsini gözlemledim, uçtu ve o halde bir genellemede bulunarak bütün kuşlar uçar dediğimiz zaman tümevarıma başvuruyoruz. Yani genelleme yapıyoruz. Cevabımız B seçeneği oluyor. Bu parçada anlatılanlar aşağıdakilerden hangisini destekler niteliktedir? Felsefi bir tartışma iyi temellendirilmiş iddialar üzerine kuruludur. Bu temellendirme sürecinde akıl ilkelerine riayet etmek esastır. Akıl ilkeleri bize yargı bildiren cümleler içinde nasıl hareket etmemiz gerektiğini bildirir. Bu sayede çelişkisiz hükümler vermemiz kolaylaşır ve düşüncelerimizi olması gerektiği şekilde iletebiliriz. A'da aklın yasalarını belirleyen doğanın kendisidir. B'de felsefi tavır beraberinde sav yani iddia ortaya koymaya getirir. C'de felsefi önermeler akıl ilkeleri ışığında şekillenir. D'de insan aklı yargı vermeye yönelik hareket edemez. E'de mantıksal analiz sayesinde dogmatik tavırdan uzak kalınır. Dikkat edelim, burada felsefi temellendirmenin başat olarak ana unsurunun akıl ilkelerine uymak yani riayet edilmesi gerektiği vurgulanıyor arkadaşlar. Çünkü akıl ilkeleri bize nasıl düşünmemiz gerektiğini, mantıklı düşünüşü gösterir. Dolayısıyla da felsefi önermeler aklın kılavuzluğunda, akıl ilkelerinin ışığında ancak şekillenir. Cevap C olacaktır. Buna göre hangisine ulaşılabilir? Varlık, duysal nitelikleri olan bir tarafa sahiptir. Yani yaratıcı kuvvet dışında kalan, yaratılmış olan, algı sınırlarına giren her şey varlığın duysal kısmını oluşturur. Bu kısımda yer alan varlıklar zamansal ve mekansaldır. Değişime, dönüşüme ve bozulmaya açıktır. Değişime açık olan bu varlık alanı insan yargısı için izlenimler oluşturur. A'da fizik alanda kalan her şey bilinemez. B'de akli olan duysal olanla eş olabilir. C'de duysal olan dışında herhangi bir şey bilinemez. D'de insan yargısı metafizik yani duyu organımızın dışında kalan alanı kapsamaz. E'de gerçeklik, doğruluk için çıkış noktası meydana getirir.
Değerli öğrenci arkadaşlarım, mesela e, burada varlığın duyusal kısmından söz ediliyor. Aynı zamanda duyusal nitelikleri olan bir tarafa sahip olduğuna değinilmiş. İşte bu tamamen gerçekliktir. Bu anlamda değişime açık olan bu varlık alanı insan yargısı için izlenimler oluşturur. Yani burada gerçekliğin yargısıyla örtüşmesi anlamına gelen doğruluk için bir çıkış noktası oluşturmasına değiniliyor. Cevabımız E seçeneği oluyor. Buna göre hangisi bir önerme değildir? Önermeler yargı bildiren cümleler olduğundan doğru ya da yanlış değeri alabilirler. Bugün Ankara'ya Ali gelecek bir önermedir, yargı bildiriyor. Bütün insanlar omurgalıdır bir yargı bildiriyor, önermedir. Kırmızı bir renktir, önermedir, yargı bildiriyor. Akın en sevdiğim arkadaşımdır bir önermedir, yargı bildiriyor. Ah bir zengin olsam ifadesi önerme değil çünkü bir yargı bildirmiyor, bir dilek var. İstek, dilek, soru cümleleri bir önerme olarak değerlendirilemez yargı bildirmedikleri için. Cevap C olur. Analoji özelden özele yapılan akıl yürütmedir. Buna göre öncüllerde verilen ifadelerden hangileri analojiye örnektir diyor. İnsan düşünen canlıdır ve akıllıdır. Hayvan düşünen canlıdır, canlı değildir ve akılsızdır. Bakın burada canlı ve akıllı, canlı değil ve akılsızdır diyor. Yani bir analoji yok, bir benzeşim yok. Bütün filozoflar akıl ilkelerine dayalı düşünür. Kant filozoftur, o halde o da akıl ilkelerine dayalı düşünür. Burada bütün filozoflardan hareket ederek Kant'a dair bir çıkarımda bulunulduğu için tümden gelimsel bir akıl yürütme yöntemine başvurulmuştur. Çünkü bütünden özele doğru inmiştir. Diğerine bakalım. Locke empiristtir ve deneyime önem verir. Hume da bir empiristtir. O halde o da deneyime önem verebilir. Analojide özelden özele gidiyordu. Bakın Locke ve Hume. Locke'un empirist olması ve deneye önem vermesi, empirist olan Hume'un da deneye önem vermesini gerekli kılıyor. Yani burada analojik bir yönteme, benzeşime başvurulduğu için cevabımız yalnız üç. E seçeneği olur. Parçada eleştirilen akıl yürütme yöntemi soruluyor değerli arkadaşlar. Bilimsel yaklaşımın içinde yer alan akıl yürütmelerden biri de tekil olan gözlemlerden hareket etmektir.
Yani bilim insanı tek tek olgulardan hareket ederek başlar çalışmalarına. Gözlemleri boyunca olguların tekil hallerinde ortak noktalar varsa bu ortaklıktan yola çıkarak genele dair yorum yapar. Böylece evrendeki tüm örnekleri gözlemlemek durumunda kalmadan evrenin geneline yayar elindeki verileri. Ancak bu tarz bir akıl yürütmede sakıncalı olan taraf şudur ki, sınırlı sayıda gözlemle türün tüm elemanları ile bilgi ortaya koymak tam anlamı ile güvenilirlik sağlayamaz. Değerli öğrenci arkadaşlarım, analoji özelden özele giden akıl yürütme yöntemidir. Dedüksiyon tümden gelimdir, bütünden özele doğru iner. Refleksiyon felsefi düşüncenin bir özelliğidir. Düşünme üzerine tekrardan düşünme faaliyetine girilmesi. Mayotik, Sokrat'a ait bir yöntem, doğurtma demektir. Tek tek gözlemlerden hareketle genellemelerde bulunmanın insana güvenilirlik sağlamadığından bahsediliyor. İşte tek tek gözlemlerden hareket ederek genellemede bulunmak endüksiyondur, yani tümevarımdır. Cevabımız A seçeneği olur. Buna göre hangisi analoji örneğidir? Analojide zihin iki benzer arasında bir ortaklık tanımlar. A'da materyalist filozofların hiçbiri metafiziği kabul etmez. Bu bir yargı bildiriyor, sadece bir önermedir. Bilgilerimizin tamamı aklın yasalarından elde edilir, bir önermedir. Bazı varlıklar soyut alana dahildir. Bakın bir yargı bildiriyor. Burada bir e, akıl yürütme yöntemi yok tıpkı diğerlerinde olduğu gibi. Ahlak yasalarının bir kısmı kişisel özgürlüklere engeldir. Yine bir görüştür. Özelden özele doğru gidiyordu analoji. Sokrat aklı savunur ve rasyonalisttir. Platon da aklı savunur. Bakın ikisinin ortak özelliği, özelliği nedir? Aklı savunmasıdır. Eğer Sokrat rasyonalistse Platon da rasyonalisttir derken özelden özele benzeşimden hareket ederek bir ortaklık bulunuyor. Buna analoji denir. Cevap da B olur.
Öncüllerde yer alan akıl yürütmelerden hangisi dedüktif tarzdadır? Bu dedüktif tarz tümden gelimsel yöntemdir. Yani bütünden özele doğru inmektir. Söz gelimi bütün insanlar ölümlüdür. Sokrat insandır, o halde Sokrat da ölümlüdür dediğimiz zaman bu dedüktif bir tarz oluyor sevgili arkadaşlar. Tümden gelimsel yöntem olmaktadır. Kant, insanın eylemlerinden sorumlu olduğunu savunduğuna göre özgür olduğunu da savunmaktadır. Mesela bu bir çıkarımdır. Nietzsche devletin varlığını insan özgürlüğüne engel görür ve anarşisttir. Proudhon da devleti insan özgürlüğüne engel görür. O halde Proudhon da anarşisttir. Burada Nietzsche ve Proudhon'un benzerliklerinden hareket ederek yeni bir çıkarıma ulaşıldığı için bu analojik yöntemdir. Sezgiyi bilginin kaynağı olarak kabul eden tüm filozoflar doğru, genel geçer bilginin varlığını kabul ederler. Tümevarımsal bir yöntem.
beşte ise bir e, bilgi aktarımında bulunulmuş tanım var. Teist Tanrı'nın ve dinin varlığını kabul edenlere denir deniyor. Şimdi dörde dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Diyor ki varlığı iki kaynaklı kabul eden tüm düşünürler dualisttir, yani ikicidir. Descartes da varlığı iki kaynaklı kabul ediyor. O halde Descartes de dualisttir. Bakın burada dedüktif, yani tümden gelime başvurulmuş. Varlığı iki kaynaklı kabul eden bütün düşünürlerden özele Descartes'e inilmiş ve bir sonuca ulaşıldığı için cevabımız D oluyor.